Selamünaleyküm. Zeytin ağacından size bugün Hediye'nin kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz köyüme, vatanıma. Size bir şey göstereceğim. Şurada bir ağaç var. Zeytin ağacı. Minik. Bakın arkadaşlar, şimdi bunun çapalanmasını göstereceğim size. Bak, bir hayatı kurtarıyoruz şu anda. Belki de kaç yüz yıl bu Allah'ın izniyle yaşayacak bir ağacımız. Geçen sene bunları biz kökledik, getirdik buraya ektik arkadaşlar. Bakın şuraya. Bak canım benim patlamış. Koca yaz suladık da ama öldüler diye çok üzüldük. Şimdi size onun hayatını kurtarışımı göstereceğim size. Birlikte. Oh oh oh, bak alttan patlamış, üstten de patlamaya çalışıyor.
Üstten de bir dal aslında patlamış. Baksana şuraya. Ama biz bunu şöyle alttan kesmemiz lazım ki.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Yaza budarken
Bu derken Nisan Mayıs'ta
şöyle hava alması lazım. Güzel olması lazım. Görüyorsunuz mu beni nasıl çapa yapıyor? Köyde olunca böyle arkadaşlar. Sporunu da yapıyorsun. Havanı da alıyorsun. Şimdi bu bana kaç kalori harcatıyor kim bilir. Nasıl güzel yapıyor mu? Bakın bir ağaç kurtulmuş burada. Canlarım. Şöyle ot bir tane boğmasın onu. Heh, gölge etmesin hiçbir şey. Maşallah, maşallah kızıma. Şurada da bir tane büyümüş. Baharda da otlar ha yeşermeye çalışıyor. Oldu mu canlarım? Getir bak. Şurada kuru da. Ama fışkırmış. Can vermiş Allah.
şuradan artık.
Şuradan can vermiş yavrum. Bak buradan da patlamış, görüyor musun? Hay maşallah.
Evet. Maşallah.
Kocaman ağaç. Hayırlısıyla içi yeşil. Hep dua ettik bunlar olsun diye. Evlatlarım. Öyle. Bir ağacı hayata döndürdük. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Gene beklerim kanalıma. Buraya kadar beni seyrettiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmanızı, beni takip etmenizi, yorum yazmanızı rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun yavrum.
Çok güzel patlamış.